Evet, selamünaleyküm. Herkesin işi gücü rast gelsin inşallah. Bildiğiniz üzere hem yem fiyatlarından dolayı hem kesim fiyatlarının para etmemesinden dolayı biraz sıkıntılı günlerdeyiz. Bir de kuraklık bu sene maalesef her tarafta hakim sürüyor. O yüzden ekinlerin birçok çiftçimizin kötü durumda, Allah herkese yardım etsin diyoruz. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Şimdi bu videomuzda aşı programından bahsedeceğiz. Daha önce bahsetmiştik biliyorsunuz ama önceki bahsettiğimiz videoda, aşı programı videomuzda aşı isimleri ve ilaç isimleri vermiştik. O yüzden o videoyu kaldırıp yeni bir video yapma gereksiniminde bulunduk. O videoyu kaldırdık. Şu an bu videoda tekrardan üzerinden geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz gibi dış piyasada pazarlardan toplanan hayvanlarda ciğer problemi çok oluyor. Biz o yüzden bu pazarlardan topladığımız hayvanlarda öncelikle arabaya yüklemeden önce antibiyotik uyguluyoruz. Yani ben isim veremiyorum dediğim gibi. Özelden ulaşan olursa her zaman yardımcı olmuşumdur. Yine olurum. Hayvanları arabaya yükledik. Tek doz antibiyotiğini yapıyoruz ve işletmemize getiriyoruz. İşletmemize giren hayvanı 3 gün boyunca gözlemliyoruz. Herhangi bir ateşi, burun akıntısı, göz akıntısı, öksürmesi falan var mı diye gözetliyoruz. Yaptığımız antibiyotiği ne için yapıyoruz onu da söyleyeyim. Şimdi bildiğiniz gibi besi hayvanının en büyük ciğer problemi. Bu ciğer problemi de stresten kaynaklı meydana geliyor. Stresten kaynaklı meydana geldiği için yolculuk sırasında yaşadığı stres hayvanı o rahatsızlığa itmesin diye bizim vurduğumuz antibiyotik hayvanı korumaya alıyor. Yani stresten dolayı oluşan hastalık bakterileri o ilacın sayesinde rahat bir şekilde ulaşamadığından baskılıyor immün sistemi. O yüzden %50 derecesinde koruma sağlıyor ama yine de ilaca güvenip, antibiyotiğe güvenip işimizi şansa bırakmamak lazım. Hayvan alırken çok dikkatli seçmemiz lazım ki hasta hayvan almayalım. Biliyorsunuz maalesef tüccarlarımızın bazıları, insanlarımızın bazıları elindeki hasta hayvanı bir başka insana satarak insanın bütün emeğini zayi ediyor. O yüzden sağlıklı hayvan almaya dikkat etmemiz lazım. Bir. İkincisi, sağlıklı hayvanı nasıl anlarız? Benim kendi yaptığım metot. Zaten hayvanın gözleri canlı ise, ondan sonra akıntısı, göz akıntısı yok ise hayvanın duruşundan belli ediyor zaten. Sırt yapısından, ayakta duruşundan, her şeyinden belli eder. Ama yine de şöyle hayvan almadan önce şöyle bir et içine girip bir hareketlendiriyoruz hayvanları. 3-5 adım dahi koşsa ciğerinde sıkıntı olan hayvan öksürmeye başlıyor. Öksüren hayvan sıkıntılı oluyor. Bu kez diğer sağlıklı olan hayvanları da etkiliyor. Bulaşıcı bir rahatsızlık çünkü ciğer enfeksiyonu biliyorsunuz.
O yüzden arkadaşlar biz hayvanımızı seçtikten sonra sağlıklı hayvanı arabaya yükleyip antibiyotiklerini yapıyoruz. İşletmemize getiriyoruz. 3 gün boyunca dediğim gibi gözlemliyoruz. Herhangi bir rahatsızlığı yoksa 3. gün iç parazit ve dış parazit mücadelemizle başlıyoruz aşı programına. İç dış parazitimizi yapıyoruz. Ondan sonra bir hafta tekrar bekliyoruz. Bir hafta sonra enterotoksemi çelerme aşılarını yapıyoruz. Tekrar bir hafta bekliyoruz. Bir hafta sonra aşısını yapıyoruz. Ciğer aşısı olmazsa olmazımız ve piyasada çok marka dönüyor. Benim tavsiyem en iyisini kullanmak. Biz daha önceden yerli malı bir aşı vardı, onu kullandık. Maalesef sonuç alamadık ve çok kayıp verdik. O yüzden iyi bir aşı kullanmamız gerekiyor. Ciğer aşısını da yaptıktan sonra zaten 2 hafta 15 gün olmuş oluyor parazitin üzerinden geçen süre. 15. gün parazitin ikinci dozunu yapıyoruz. İkinci dozunu yaptıktan sonra bir hafta geçiyor aradan. Bu sefer ilk yaptığımız enterotoksemin üzerinden 15 gün geçmiş oluyor. Enterotoksemin ikinci dozunu yapıyoruz. Bir hafta sonra da son olarak ciğer aşısının ikinci dozunu yapıyoruz ve besiye başlıyoruz. Besiye başladığımızda da bildiğiniz gibi ilk başta protein kaynaklı yemlerle besliyoruz hayvanı boylandırmak için. İşkembe yapısı ve kemik yapısını güçlendirmek için protein ve kalsiyum destekli. Burada enerji ve nişasta değeri yüksek olan yemlere girip besiyi sonlandırıyoruz. Aşı programımız bu şekilde. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Dediğim gibi gübre yönetimiyle ilgili bir sıkıntımız vardı. Onu da halledeceğiz inşallah. 2 gün içerisinde tadilatımıza başlıyoruz. Tadilat içerisinde de videoları çekip zaten sizlerle paylaşırız. Herkese Allah'a emanet olsun diyorum. Kendinize iyi bakın.